Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Grom'la kupa kasacağız. Eğer böyle kupa kasma videolarının devamlı gelmesini istiyorsanız bir beğeni, başka da bir şey değil. Abone olursanız daha mutlu olurum tabii. Şimdiden teşekkür ederim. Attıysanız da atmasanız da. Şöyle yüklerimizi aldığım gibi basacağım, dediğim gibi bir tane adam attığımızda aldı zaten. Şansımıza da Mac gelmiş. Bak. Bak El Primo bak, beni deli etme bana. El Primo. Bak. Vurdum mu tuttururum. Gel. Bak şimdi şundan Allah. Okuyayım okuyayım. Hadi bak şurada. Şunu ben bir tane vursam yeter. Bir tane değil, öldürdüğünüz gibi. Ne dedim? Öldürdüm demedim mi? Şunu da aldığımız gibi 12'ye tamamladım. Nerede adam? Çalamadım kili ya. Adamı çal. Şans. 2000 kupa. Üstüne de kupa vardı. Kupa katlayıcısı olduğu için. Bu arada neden abi şu zümrütlerini elmastan harcamıyorsun diyorsan böyle 150 falan yapıp çok iyi karakter falan almaya kadar getirmek istiyorum. Şöyle bir tane karakter gelmiş, çok kötü. Ben bir tane şeyde denedim. Neydi? Bir tane şu hani onun oyunu var ya, onda denedim, çok kötü bir karakter. Keskin nişancı ama baya kötü. Hiç vurmuyor falan öyle. Bir de full oluyor ya. O yüzden. Bir 5 maç falan atmak istiyorum. Çünkü bir maç falan bir dakika falan sürüyor. O yüzden bayağı bir atacağım. Eren Baba. O da bak. Şu yüklerimi çalma bak. Seni öldürürüm. Öldürürüm. Yardım et. Öldük. Öldük. Bu bir şey yapamam. Ana. Adem'in bir canı kaldı neredeyse. Bir tane vursa ölecek. Vurmadı. Hadi hadi. Heh. Adam arkadaş olmaya çalışıyor. Bas. Ya.
Ha, sıkıntı olmaya başladı bu. Adam, gerçek adam o muymuş? Gel. Gel. Bak şimdi ben ne yapayım ben. Tutturamadık, boşa gitti. Ulti boşa gitti. Zaten bir maçta bir geliyor.
Teaching, but you are not learning.
Şöyle aldık.
I hear the children.
O almış. Oyuna göre. Son bir takım kaldı. Yok, iki takım. Adama göre değilmiş. İki takım hallederiz ya. Heh, hallettik. Hallederiz. Oğlum ben şunu halledeyim sen onu. Nasıl ya? Adam vurmuyor, vurmuyor. Arada kaldı bizimki. Kaç, kaç, saklan, bir şeyler yap. Hadi, hadi, hadi geleyim artık. Hadi, hadi. Şu ultim var mı ya? Yok, ulti yok. Buradan oynayacağım mecbur. Aslında mecbur değil ama hareketli oynasam öleceğim bir daha. Zaten param var. İstemiyorum diyorum ama mecbur bırakıyorum ya. Çıkmak zorundayım yani. Bak öldük. Heh, bir daha kusuyor. Şimdi diğer maçımıza geçiyoruz. Mu alacağım. Hatta dur, kupa kasıyorduk değil mi? Kupaları da alırız da şunu bir değişsek. Harcamak istemediğim için değişmiyorum. O 10 zümrüt 103. Bakın ilerletiyoruz. Şöyle devam edeceğiz. Yani mecbur. Hani güzel bir karakter olsa tek tek hesaplaşma atarım ama risk atmak istemiyorum. Edgar'lar Medgar'lar geliyor. Mac falan. Sıkıntı yani. Heh, bak ben ne diyorum? Böyle robotlar geliyor diyor. Yani sıkıştırdı, ben ne yapabilirdim? Kaçsam yine görecekler, vuracak. Bas hadi. Vursana. Hadi at at hadi. Her şeyi biz yapacağız. Bir tane vursam yeter bu arada.
Ultiyi daha kullanamadan bitti be. Keşke diğer maça saklayabilseydik ultiyi. Arkadaşlar, bir maç hakkım olsa değiştirebilir miyim ya? Değiştirmek istiyorum şu karakteri. Ben yine onun gibi üstten atan bir şey alayım. O da Trak. Mecbur alacağım yani. Bıktım. Berkant Yıldız. Oh, çok güzel. Bizim arkadaşımız bayağı iyi, o yüzden yenilmemiz imkansız değil ama yenilmeyiz yani. Yenilmeyiz. Ama böyle giderse yeniliriz. Ana Grom gelmiş. Öldük. Oğlum düzgün oynayamıyor ki Savaş Emiri ya. Kupa geliyor, kupa kupa. Her şey. Bu arada cin açıldı. Onun da kupa kasma videosunu görmek istiyorsanız like atıp abone olun. Gelir. 2000 abonede, 1000 abonede, hatta sizin için 500 abonede gelir. Like pardon. Al şunu. Bu mu işte o? Heh. O dediğim işte karakter bu. Keskin nişancı karakter. Canı da çok az. Hadi diyorum canı fazla olsa neyse. Ama o da yok. Yani affedersiniz de bu karakter. Öldük öldük. Ölme ölme. Ölme taramalı tüfek ölme. Yapma. Yap. Yes, aldım. Canım az, mecbur alacağım. Aldım kaç. Şunu da almam lazım. Adam falan var mı şuradan bakalım, yok. Ama üstte var. Çok güzel. Şu anda çok güzel bir yerdeyim. Hadi bakalım. 1 ve 2 yapma. Şöyle bir tane. Şöyle 2. Şurada mı? Pusmasın. Öldük. Hadi. Hadi be. Yapma be. Buradan da yine şeyi kaçırmayalım ya. Ne? Ne? Ne diyor? Oyun öldü diyor. O. Bak. Bana bir şans geldi. O şansı değerlendirmek lazım.
Ya ölme ya. Bir kere de ölme ya takım arkadaşım. Bir kere de ölme ya. Bin kere öldü ya. Bari bir tane mermi tutursaydı ölmedi. Kaçmış bu? 1700. Biz kaçız? Son bir maç. 1700 olmasına kupanın, pardon, 10.700 olmasına son maç. 2 yıldır falan kasmaya çalışıyorum, yok. 10.000 oluyor. 11'den 10'a 10.000'e düştü. Nasıl bir şey? Oyuna girmediğim için yaptı büyük ihtimalle. Şu takım arkadaşımıza şu emoji yaptığımıza göre. Heh, şimdi adam öldürecek, bize hareket çekecek. Klas. Yani klasik. Bak yok, gelmedi bu sefer. Uzağım diye gelmedi üşendim. Heh, bak onu da al. Aferin kuzuma. Aferin kedime. Aferin. Şeyini çaldım. Çalma. O nasıl? Bu. Ya bir canı kalıyor. Buna hasarımı düşüyor. Ben şimdi gideceğim, buna şeye basacağım bir de, değil mi? Oo, 3000 kupa güzel, severiz. Star hediyesi yok, gelmedi. Ama güzel bu. Arkadaşlar bir kere, yani sizin için diyorum, bir kere cinle oynayayım. Cini de bir kere yükselteyim biz. Şunu da yükseltelim. 7'den mi oluyormuş? Bir daha yükseltelim. Bunları fren alma. Bu kesin alıyordur. Gene gene. Heh, tamam bu. Bütün o alanda gösterilen şey çok güzel. Paramız gidecek ama mecbur bastım. Şunu ya. Alalım alabildiğimizi. Belki çıkar diyecektim de yok, çıkmıyor. Bir kere oynayayım. Bir kere. Dediğim gibi isterseniz bunun kupa kasma videosunu istiyorsanız beğenip like atmanız lazım. Hani bir 100 abone, 150 abone olmak istiyorum. 20'lerde kaldık yani. O yüzden 50 abone falan olmak istiyorum. Sonra 100'e geçeriz. Kesin adam gelecek. O yüzden mermimi hazırlıyorum. Bakın ben ne dedim? Ben biliyorum, biliyorum. Bak, sağda da var. Ben aldım. Şuradan çıktım.
Bakın arkadaşlar. Özel gücümün olması için bir cımıcık kalmış. Bir piksel kalmış. Şimdi bir tane vurdum mu tamam. Nerede bu adam? Bir tane adama bir tane vurayım yeter. Heh. Bir tane vurayım şuna. Gerisi de yenelim zaten. Çekmek istemiyorum. Şunu çekebilirim. Kalkanı gitsin. Çekemedim. Nasıl ya oğlum? Ben vurdum. Neyse. Bir mi? Hile. Allah, ben kaç tane adam vurdum ya? Heh. Yes. 1700. 1700. Tamam, şimdi biz yine Grom'a dönelim. Kardeşimin sesi geliyorsa özür dilerim bu arada. Minicik 3 yaşında da. Adamları korkutup ya ben buradan yürümek istemiyorum ama kendimi tutamıyorum. Grom vs Grom gel. Gel. Ben yeneceğim büyük ihtimalle bu arada. Yok. Yok. Hayır. Hayır. Gel. Kim şimdi kimi kovalıyormuş? Gel. Gel bibi belası. Gel. Neden? Nasıl yani? He, oraya geçmiş. Gel gel gel. Yine korkaklığı başladı ya bu bibilerin. Gel. Gel şimdi bak. Bak ne oluyor gel. Hatta dur.
I will show you where lobsters spend winter.
Ben burada 1v2 atmaya çalışıyorum. Adam orada ne yapıyor? Şimdi gel de kafayı ye. Heh, sonunda gelebildi. Şimdi şurada adam var mı? Yok. Burada da yok. Şurada vardır. Yok. Tamam. Kes şurada saklanıyor. Yok. Burada da değil. Bak benim attığım yere atıyor bak mermi. He. Ne diyor oyun? Ne diyor oyun? Ne diyor oyun? Gel. Nerede bu ya? Yeni karakteri almak istiyorum. Bir bakacağım kaç kupa gerek.
Bitmiyor ki bizim. 169 mu? Ben buradan ne alırım ki? Distanslarda hangisi daha he? Trunk var. Angelo zaten Larry ve Lawrie bunda. Hank, Messi bak. Messi'yi alabilirim. Messi midir nedir? Sam de olur. Ash, Bell, Piper, Bibi, Bonnie. Ben Bonnie ile Messi arasında kaldım. Bence Messi. Yani Messi midir nedir işte o. Şu. Bunun ultisi bayağı iyi çünkü. 500 kupa, 500 kupa, aslında 1000 kupa. Valla bugün açacağız gibi gençler. Haber varmış. Bakalım, haberler önemlidir. Oy. Biz şuna oy verelim. Evet. Frank'i severiz. Hiç izlemeye gerek yok yani. Bu arada 20 falan olacak. 20 dakika falan. O zaman bırakacağım.
Don't rush the horses.
Sen onu al, ben de şunu. Arkadaşlar hiç öyle dibine atmaya gerek yok. Yandan alınca da. Bunun bitsin ha. Şunu sen al. Şunu sen al. Alsana. Bak ben de aldı. Burada da var. Şöyle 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 gönder. Onu ben alacağım. Aldım. Bir saniye önce atsaydım, bir saniye falan önce atsaydım belki alabilirdim. Adam nerede? Gösterin abi. Ha. Abi, abi seni seviliyorsun abi. Gel abi. Korkma abim. Sana çok bir şey yapmarız. Abi. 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 Ne diyor? Hayır. Ne diyor oy? Gel. Ananı. Şimdi biz bittik. Yani. Bir işe yaramazsa un mudur nedir ya? Ben şu yok. Atamıyoruz ki, bir şey de atamıyoruz. Ben şunu değiştiriyorum ya. Bizim nerede Leon'umuz? Yok, ben onu oynamam. Mortis, Gaz, Jesse, Lola.
Çok güzel değil mi?
Bu arada arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Abo, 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 abo.
Hola, darling.
Ana en güçlüsü de bize gelmiş. Zaten tararım, o yüzden korkmuyorum. Bence o sağdakiler buradan geldi ama yine bir bakmakta fayda var. Ha bak ben ne diyordum? Bak <laughs> bakmakta fayda var. Var, var. Bu oynamayı mı bilmiyor yoksa yeni mi yeni düşünüyor? Gel. Gel.
Ready for my close-up.
Senin öldü. Ateşi öldüm ya. Oğlum vur öleceksin. Öldün. Öldün. Öl. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl? Bekliyoruz. Bekliyoruz. Adamların ağzına burnunu kırıyoruz. Gel. Gel Emis. Sen kasılmaya başladın ama kız kızı yener he. Kız kızı yener. Hangi kız yener? Bilmem, Lola yener. Hangi tarafa gideceğimi karıştırdım. Şimdi adamı takip edeceğim. Başka da bir şey yapmayacağım. Gel, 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 gel. Bununla ay... He. Seraş. Sereş. Angela. Angel. 500 artı 500 1000. Şimdi bu kimse XP katlayıcı sevmiyor. Mesela siz 500 kupa alıyorsunuz. Onu ikiye katlayıp 1000 kupa veriyor. Bence güzel bir şey. Şunu çekelim mi? Bir kere. Buradan bir tane çekelim abi. Ne? Bakalım ne geldi. Oo, ne geldi? Ananı, ananı, ananı. Ama ben hiç bunu kullanmıyorum ki. Keşke ne gelseydi. Spike da yok ki bizde. Ems, Frank falan. Mortis hiç kullanmıyorum. Neyse bu iyi oldu. Nerede bizim şeyi göster. Shelly'nin de görünüşü değişmiş. Bakın. <laughs> Bakın şu tatlılığa bak ya. Bir kere oynayacağım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bakalım bakalım. Bakalım gerçekten o. Burada PUBG videosu da çekeceğim. Gelecek yani. Hiç sıkıntı etmeyin.
Let's go get him.
Bak. Bakalım nasıl. Şöyle. Şöyle bir şey deneyemedik ki. İki tane bir de. Çok iyi. Nerede, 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 nerede bu adam? Keskin nişancı oldu. Trak, trak. Ne yapıyorsun lan trak? Trak, trak. Adamlara yok, gezinmiyormuş. Şöyle yerine bırakalım. Bu arada bilerek kullanıyorum mermilerimi. Heh, gel. Oo, ne diyor? Bir de yüklenmesi de var. Sadece iki tane değil. Çok iyi. Arkadaşlar alabilirsiniz. Eğer Shelly seviyorsanız alın. Gel, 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 gel. Bak şimdi. Hadi bir canı kaldı be. Adam da onu beleşten öldürür tabii. Onu da öldüremezse yuh. Ona bir canı kaldı. Heh, öldürdü. Biz şimdi geldiğimiz gibi adam ben şu Emz'e gideceğim. Gel. Gel Emz. Hanginize gideceğimi karar veremiyorum ki. Oo, bunun bayağı canı var. Hem de bayağı az değil yani. Aa, sıkıştırdılar. Sıkıştırdı ya. Sıkıştırmayı. Sıkıştırdılar yani. Şu ortalarda bir yerde olsak eksi kupa. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın, görüşürüz.